Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size kuru erikten likör tarifi vereceğim. Ee, bu videomu izleyip iki arkadaşını etiketleyen ve beğenen arkadaşıma bu yaptığım erik likörünü hediye olarak göndereceğim. Çekiliş sonucunda tabii. Şimdi malzemeleri söylüyorum. Bir yüz elli gram kurutulmuş erik, mürdüm eriği olursa çok daha güzel olur. üç yüz mililitre etil alkol, beş yüz altı yüz mililitre su. Suyu altı yüz mililitre yapacağız ki buharlaşacağı için e, su kaybolacağız. Onu telafi edeceğiz. iki yüz gram da şeker. Şimdi şekerimizi kaba alacağız. Eriklerimizden şöyle bir, bir avuç kadar bir avuç kadar köşeye ayıracağız. Bunun içine atacağız çünkü. Geri kalanını kabımıza gönderiyoruz. Şimdi bunu kaynatacağız. Tekrar görüşmek üzere. Eriğimiz rengini saldı. Yaklaşık bir on dakikadır kaynıyor. Şimdi bunun altını kapatacağız. Demlemeye bırakacağız. Buz gibi olana kadar demleyeceğiz. O arada da ayırdığımız bir avucu kavanozun dibine atıp üzerine etil alkolü gönderiyoruz. Şimdi bunun içinde, etil alkolün içinde biraz dinlensin. Kapağını kapatacağız. Sonra bu soğuduktan sonra elli beş dereceye ısıtacağız geri. Sonra bunun içine ilave edeceğiz. Afiyet olsun. Ee, videonun devamı gelecek. Tekrar merhaba arkadaşlar. Erik şerbetimiz dinlendi. Süzdüm. Posasını ayırdım. Şimdi de elli üç elli beş derece arası e, e, yükseliyor. elli beş derece getirdim. Çok güzel erik kokuyor. Bunu yavaşça bunun içine boşaltıyoruz. Kapağını kapatıyoruz.
Bu arkadaş bir beş gün altı gün dinlenecek. Sonra durulacak. Yani o tortular dibe çökecek. Süzeceğiz. İçme hazır. Videonun başında da söylemiştim arkadaşlar. Bu videoyu beğenip iki arkadaşını etiketleyenlere bu erik likörünü ya da daha önceden kurmuş olduğumuz bu portakal likörünü hediye olarak göndereceğim. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızı etiketlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Karar sizin. Hangisini istiyorsanız onu göndereceğim. Afiyet olsun.